Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çayınız demlenene kadar hemen 5 dakikada hazırlayabileceğimiz çok basit kurabiye tarifi hazırlayacağız. Kurabiye tarifi için bir kasenin içerisine 2 tane yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 paket vanilya, 1 tutam tuz ve 150 gram kadar oda sıcaklığında eritilmiş tereyağını da karıştırma kasemizin içerisine alalım ve çırpmaya devam edelim. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra 2 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu da yavaş yavaş harcımızın içerisine eleyelim. Yavaş yavaş karıştırmaya devam edelim. En son olarak içerisine 1 çay bardağı kadar damla çikolata ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Dilerseniz içerisine kuru üzüm ya da fındık, ceviz ya da kuru meyvelerden de ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyenin hamuru hazır. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapışkan bir hamur elde etmemiz lazım. Fırın tepsisinin içerisine bir kaşık yardımıyla birer birer ekranda gördüğünüz şekilde dökelim. Evet, kurabiyeler pişti. Gerçekten de çayımız demlenene kadar kurabiyeler hazır oldu. Sizlerin de bu pratik ve çok lezzetli olan kurabiyeleri denemenizi sizlere tavsiye ederim. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın.